Gülümseten Marifetler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz videolarımın altındaki abone ol butonuna basarak kanalıma abone olabilirsiniz. Kanalımda çeşitli örgü modellerinin detaylı anlatımlarını bulabilirsiniz. Tığ işi, çeyizlik, patik örneklerini bulabilirsiniz. Bugünkü videomda sizlerle bu çiçeğimizin nasıl yapıldığını detaylı bir şekilde anlatımını yapacağım. Umarım beğenirsiniz ve hep birlikte yapmış oluruz. Bu çiçeğimizi çeşitli örgülerinizi süslemede kullanabilirsiniz. Ben patiğimizi süslemede kullandım. Bu çiçeğimizi dikmedim henüz daha. Bakın böyle ipimizi uzun kopardım. En son sizlere göstereceğim. Bakın şimdi bu çiçeğimiz için patiklik ip kullandım. yüzde yüz akrilik bir ip. iki numara bir nokta yetmiş beş milim tığ kullandım. Ve makasımız, bir adet iğnemiz var çiçeğimizin katlarını dikmek için. Öncelikle zincir çekerek başlıyoruz. Bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Bu şekilde çok sık olmayan gevşekçe bir zincir çekelim. Toplam elli altı tane çekelim. Evet, bakın elli altı adet zincirimi çektim. Bu kadar hani büyüklükte bir çiçek istemezseniz, hani daha küçük isterseniz daha az zincir çekebilirsiniz. Daha da büyük isterseniz daha da fazla zincir çekebilirsiniz. üçün katları şeklinde zincirimizi çekebilirsiniz. Evet, elli altı adet zincirimi çektim. Sonrasında bakın dört tane daha çekiyorum. bir, iki, üç ve dört. Sonrasında tığımın üzerine alarak elli altıncı zincirime battım. Bir tane ikili trabzan yaptım. elli altı adet zincir çektim. En son dört tane daha çektim. Sonrasında elli altıncı zincirime batarak ikili trabzan yaptım. Bakın böyle bir yuva oluşturmuş oldum. Sonrasında tığımın üzerine alarak bir, iki, üç, üçüncü zincirime batarak bakın bu şekilde ikili trabzan yaptım. Araya bir zincir çektim. Tığımın üzerine alarak aynı yere tekrar batıyorum.
Bakın bu şekilde bir V oluşturmuş oldum. Tığımın üzerine alarak bir, iki, üç, üçüncü zincirime batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Araya bir zincir çekiyorum. Tığımın üzerine alarak aynı zinciri tekrar batarak ikili trabzan yaptım. Bakın böyle V oluşturmuş oldum bir adet. Aralara hiç zincir çekmiyoruz. Tığımızın üzerine alarak bakın bir, iki, üç, üçüncü zincirime battım. İkili trabzan yaptım. Araya bir zincir çektim. Tığımın üzerine alarak aynı zincire tekrar battım ve ikili trabzan yaptım. Bakın bu şekilde. Bu şekilde V'ler oluşturarak zincirimizin sonuna kadar gelelim. Evet, bakın son kısmına kadar bakın bu şekilde V'lerimizi yaparak geldik. Toplamda saydığımda ben on dokuz tane yapmışım. Eğer sayı isterseniz benim on dokuz tane oldular. Bakın şu V'ler. Şimdi buradan şöyle geriye dönelim. Direkt yuvanın içine girelim. bir, iki, üç zincir çekelim. Aynı yere tekrar batarak ikili trabzan yapalım. bir, iki zincir çekelim. Aynı yere tekrar batalım. iki adet ikili trabzan yapalım. Bakın bu şekilde. V'lerin içini dolduruyoruz. Bakın birinci yuvamızı doldurduk. Bir zincir çekelim. Bu sıramızda bir zincir çekiyoruz aralara. İki model arasına. Tığımızın üzerine aldık. Bir sonraki V'nin içine girelim. İki tane ikili trabzan yapalım. Araya iki zincir çekelim. Tığımızın üzerine alarak aynı V'nin içine tekrar girelim. İki adet ikili trabzan yapalım. Bakın bu şekilde. Şöyle göstereyim. Bir diğer V'nin içine geçerken bir zincir çekelim. Tığımızın üzerine alalım. Bir sonraki V'nin içine geçelim. Aynı yere iki adet ikili trabzan yapalım. Bakın. Araya iki zincir çekelim. Aynı yere tekrar girerek iki tane daha ikili trabzan yapalım.
Bir diğer V'ye geçerken bir zincir çekelim. Bakın bu şekilde doldurarak sıra sonuna kadar gidelim. Evet, bakın bu şekilde sıramızın sonuna kadar tamamladık. En sonuncu V'mizin içine de bu şekilde doldurduktan sonra bakın böyle şöyle göstereyim sizlere. Bakın böyle çeviriyoruz. Kaydırma tekniğiyle yuvamızın içine girdik. bir, iki, üç zincir çekelim. Aynı yuvanın içine sekiz adet ikili trabzan yapalım. iki, dört, altı, yedi ve sekiz. Bakın bu şekilde. Sonrasında şu araya bir zincir çekmiş olduğumuz iki V arasına sık iğne olarak batalım. Tığımızın üzerine alalım. Bir sonraki bakın modelin içine girelim. İkili trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz adet ikili trabzanı yaptım. Sonrasında bakın iki V arasına bir zincir çekmiştik. Yani iki model arasına bir zincir çekmiştik. Oraya sık iğne olarak batalım. Bakın çiçeğimizin yapraklarını oluşturuyoruz. Tığımızın üzerine alalım. Bakın yine şu araya girelim. sekiz adet ikili trabzan yapalım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Sonrasında bakın şu araya iki model arasındaki şu bir zincir çekmiş olduğumuz araya sık iğne olarak batalım. Bu şekilde bakın bütün son kısma kadar yapalım.
Bakın bu şekilde tamamladım. Sıramın sonuna geldim. sekizinci ikili trabzanımı yaptım. En son bakın böyle sık iğne olarak battım. İki zincir çekelim ve ipimizi biraz uzun keselim. Hem çiçeğimizi dikmek için hem de çiçeğimizi nerede kullanacaksak çiçeğimizi oraya dikmek için ipimizi böyle uzun kopardık. İpimizi kopardığımız yerden değil, bakın şuradan, burası iç tarafı, böyle tersi dışarıda kalacak şekilde böyle kıvıralım. İstediğiniz sıkılıkta, gevşeklikte çiçeğimizi böyle sarabilirsiniz. Bakın bu biraz sıkı sarılmış hali. Böyle biraz gevşek de sarabilirsiniz. Şöyle gevşet, gevşetelim. Böyle daha yaygın da yapabilirsiniz. Ve size kalmış. Ben böyle biraz sıkı sarıp kullanacağım çiçeğimi. Bakın bu şekilde. Bakın bu biraz gevşek sarılmış hali. İstediğiniz şekilde sararak çiçeğimizi kullanabilirsiniz. Şu şekilde ipimizi iğneye geçirip şöyle kanatlarını birbirine tutturarak dikeceğiz. Sonrasında çiçeğimizi kullanmak istediğimiz yere diktikten sonra tamamlamış olacağız. İğneyle dikmesi çok kolay. Böyle kanatlarını birbirine tutturacaksınız, o kadar. O yüzden iğneyle dikmeyi göstermiyorum. Bu şekilde. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. İnşallah sizler de beğenirsiniz ve bu güzel çiçeklerimizi çeşitli yerlerde kullanırsınız. Tekrar sarmayı göstereyim şu şekilde. Bakın bu şekilde. İsterseniz ortalarına birer inci de dikebilirsiniz. Çok güzel olacaktır. Kullanmak istediğiniz şekilde daha sonrasında süsleyebilirsiniz. Videolarımı faydalı buluyorsanız beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Çok sevinirim. Kanalıma abone değilseniz de abone olursanız çok mutlu olurum. Videolarımı, örgülerimi takip etmek için sadece kanalıma abone olmanız yeterlidir. Bu şekilde sizlere bildirim gelecektir her örgü videosu yüklendiğinde. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.